Merhabalar ruh dostlarım, sizlere güzel bir video çekmek üzere yine karşınızdayım. Evet, şu andan itibaren bu videoyu kim izliyorsa 15 gün içinde neler olacak gibi bir video çekeyim dedim. Şanslar gelecek mi? Aşk, para, sosyal hayat. Hani Venüs burada, Merkür burada, Plüto burada, yok Satürn retroda falan da. Bunlardan azade bir şey yapmak istiyorum. Zaten kartlar gezegenlerin etkilerini alıyorlar. Onların enerjisi ve sizin kolektif bilinçaltı enerjinizle birlikte burada önüme açılıyorlar. Buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Hemen abone olursanız çok mutlu olurum ve bunun yanı sıra da alma verme dengesi açısından, böyle iyice bana fokuslanmanız açısından ve de fazla fokuslanmayanlar için de oraya bir beğeni kondurması bile alma verme dengesi açısından harika oluyor ve aşağı yorum bekliyorum. Bol bol yorum bekliyorum çünkü bugün böyle acayip hislerim kuvvetli, acayip paranormal <laughs> olaylar yaşıyorum. Benzin aldım. Benzinlikten bir de su alayım dedim. Örneğin hemen anlatayım. Burada soğuk su dolabı var. Ben soğuk su dolabından aldım. Karşıda da sıcak su raflara, yani sıcak dediğim ılık sular var. Ve ben kasada parayı ödedim. Bu soğuk sıcak suların oradan böyle çıkışa doğru gidiyorum ama aramızda belki rafla aramda belki 2 metre var, yani o kadar geniş bir koridor. Çıkışa doğru giderken benzinliğin marketinden, yanımda rafta dizeli olan, üstelik de bir sürü böyle dizeli ve bayağı da gerideler yani. Ben deprem oluyor zannettim. Sular sanki biri tokatlamış gibi hop yere 5-6 tanesi. <laughs> Ben böyle şok. Hemen döndüm. Ben yapmadım dedim hemen kasadaki beyefendiye. Hanımefendi dedi, ben görüyorum bayağı uzağım dedim. Ne oldu böyle bu? Böyle şok olduk biliyor musunuz? Yani onun sonrasında trafikte gidiyorum. Trafikte giderken yine böyle bazen ben içimden bir niyet ederim. Ya derim ki Allah'ım bana bir işaret gönder yani. Neden benim aşkım yok? Örneğin. Dedim evet. Neden benim bir aşkım olamıyor? Neden benim bir aşkım yok? Aa, tam önümdeki arabanın plakası ne biliyor musunuz? Aşk. Yani ask yazıyor tabii, şey yok. Türkçe karakter. Ask, aşk. İşte 16 ask bilmem ne. Ya diyorum, inanamıyorum. Bugün daha birçok paranormal olaylar yaşadım. Ve kendimden korkar oldum gerçekten. Ve arkadaşlar, eğer böyle güzel bir aşk bulursam ve de böyle sizin karşınıza çıkartacağım, tanıştıracağım ama işler tabii ki çok ciddiye bindiği anlamda çıkartacağım, sizlerle tanıştıracağım dermişim. Sonra ben şunu anladım. Yani evren bana aslında demek istedi ki sen başkalarına elzem oluyorsun. Yani senin vasıtanla biz zaten birçok kişi şifalanıyor Allah'ın izniyle öncelikle.
Kullar ya da herhangi bana da söylenenler hepsi aracı kişiler yani. Allah'ın izniyle böyle şifalar oluyor, bir şeyler söylüyoruz. Danışanlar bana o kadar dualar edenler var. Abla gözümüzü açtın işte, abla sen bunu söylemeseydin biz bunu yapamazdık falan gibi. Bebek köpek havlıyor burada. Jüpiter! Jüpi! Evet, Jüpiter! Adını Jüpiter koydum ya bunun. Jüpiter bollama gezegeni ya, böyle yay burcu saldırgan biraz. Ve inanılmaz, Koç burcu zaten Nisan'da doğdu. İnanılmaz yaramaz bir Jüpiter'imiz var. Bu arada şu an kanepeyle kavga ediyor. Kendi kendine asılmış kanepede kavga ediyor. Evet arkadaşlar, yani böyle kendi yükselenim yay olduğu için kendi gezegenimi koymak istedim. Ama biliyor musunuz? Videoya eşlik ediyor şu anda. Acayip yani, uzun lafın kısası, acayip paranormal olaylar yaşıyorum bugünlerde. Evrenin gözü kulağı yani üzerimde sanki. İşte ne bileyim bir tüy buluyorum bir yerde. Hiç yani o tüy oraya nasıl gelmiş? Gerçekten özellikle melek yardımı istendiği zamanlarda falan böyle tüyler, işte değişik değişik aynı renkler, aynı sayılar. Belki de aşkım geliyor, bilemiyorum yani, bilemiyorum. Bugünlerde böyle bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, hayatımda bir değişiklikler oluyor. Şimdi önce bir ricam var. Böyle koç, boğa, şu bu derken aşağıya dakika bence yazmayın. Çünkü insanlar bir tanıdığının, bir sevgilisinin, bir başkasının da burcuna yani bakıyor gerçekten ve bu videonun başında söylediklerimi de yazarsanız bile okusunlar yani, okuyun yani gerçekten. Ay okuyun demişim, dinleyin, izleyin yani. Bu nereden çıktı ya, okuyun. Okuyun. Aa, bu da güzel bir mesaj geldi size. Okumanız lazım. <laughs> Şimdi bakalım kolektif enerjide 15 gün içinde neler neler oluyor. Çiçek açıyorsun, daha yeni başlıyorsun. Sabırlı ol. Bu süreç uzun ama çok güzel oluyor. Mosmor bir kart. Evet, Ayra Kura. Melek Ayra Kura size çok güzel bir üstadlardan güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Ve efendim şimdi size söylüyorum. Para, bolluk, bereketin, enerjilerin hakim olduğu, fırsatların yakalamanız gerektiği, bakın bir çiçeğin içinden çıkıyor ya. Yeni bir başlangıcın olacağını anlatıyor. Kişisel bazda da tek tek hepimiz için geldi bu. Bir tane daha çekelim mi? Ben böyle doyumsuzum. Haydi bakalım. Odaklanmış niyetlerin için. Niyetine odaklan. Bakın yay var burada. Niyetine odaklanırsan her şey olacak. Diana. Evet Diana. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini lütfen hedefe odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın.
Sarsılmaz duygu, sarsılmaz, sarsılmaz duygu, sarsılmaz düşünce ve sarsılmaz hareketlerle duygularına, her şeyinle odaklanacaksın. Yani böyle hareketlerle de odaklanacaksın ve güzel bir değişim sana geliyormuş. Odaklanmış niyetlerini asla bozmaman gerekiyormuş. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Yani ben böyle karıştırıyorum, karıştırıyorum. Anahtar deliğinden bakıyorum. Çok ince detay öğrenmek istiyorsanız tabii ki WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin kartlarından da almak isterseniz yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Evet, kolektif enerjiye devam edelim. Wow. <laughs> Kontrolsüz enerjiler var. Yani kavga patırtı biraz olduğuna göre sakin olun. Kontrolsüz enerji var, evet, yönetemiyoruz. Yani bunların çoğu bir dedikodu şeklinde, rüzgarı şeklinde ya da 3-5 kişinin birbirine girmesi, rekabet etmesi şeklinde geliyor. Auramdan yayılan bütün enerjilerin kontrolü bende, bir an bile kontrolümü kaybetmeden, gücümü kaybetmeden, sevgide kalarak çevremdeki negatif enerjilerin bana zarar vermesine engel oluyorum. Demek ki negatifliği atacağız. Koşulsuz sevgide kalırsak eğer de ne oluyormuş efendim? Çok güzelliklere kavuşuyormuşuz. Dersler alıyormuşuz. Ay yeter. Tüm yaşam derslerimi keyifli ve kolaylı bir şekilde atlatıyorum. Hadi bakalım kolektifte zenginlik, zenginlik. Evet, zenginlik geldi. Şu kağıdı şuraya atalım. 15 gün içinde zenginlik geliyor. Dersler alıyoruz. Bu yeşilliklerin bana çok iyi geldiğine emin olabilirsiniz. Ben bu Neslihan Şirin kartlarını bastırırken bana dedikleri mor yapacağım. Yani benim ona dediğim mor yapacağım. Adam yeşil yapmış matbaacı, yapacak bir şey yok. Bakar mısınız? Değiştireyim mi hanımefendi dedi. Asla. Asla. Yeşil bana iyi geliyor. Demek ki daha iyi geliyor. Hadi bakalım zenginliği okuyoruz ve biraz sonra kalkıyorum. Şu orada havlayan Jüpiter'in hakkından geliyorum. Ama önce bir okumam lazım. Bolluk, bereket bana akarak geliyor. Hayatımın her alanında maddi manevi zenginliği kabul ediyorum, kabul ediyorum, kabul ediyorum. Evrenin bütün mücevherleri, bütün olasılıkları, bütün güzellikleri hepimize akıyor. Evet. Kaybettiğim bütün kayıplar bana geri dönüyor. Para, güzellikler bana geri dönüyor. Evet sevgili Koç burcu, hadi bakalım başlıyoruz şimdi. 15 gün içinde sen nelerle karşılaşacakmışsın? Bakıyoruz bakalım. Ay bunun üstüne kart açayım mı acaba bir düşünüyorum ama bu 15 gün içinde sevgili Koç burcu büyük bir mutluluğum var. Erişilmez fırsatlarım var. Yani sen erişiyorsun bunlara. Şuraya bakar mısınız? Yani burada açılmış bir kapı var. Bu kapı çok büyük bir kapı. Yeşil yoldan gitme ve bir şeylerin farkına varma. Evren sana al diyor. O kadar büyük bir sana para ası veriyorum diyor. Bir de burada değnek altılısı. Ben bozmak istemiyorum, kusura bakmayın, başka açmayacağım.
Güzel haberler, güzel zaferler. Ya Koç burcu burada kendini çok müthiş ödüller, terfiler alabileceğin bir zaman dilimindesin. Şimdi bazıları diyor ki abla bana olmadı bu. Görmedin. Geldi görmedin. Örneğin biri sana bir şey söyledi, sen aldırış etmedin. Belki onun altında müthiş fırsatlar vardı. Fırsatları asla kaçırmayın. Belki biri geldi sana aşk teklifi yaptı. Sen ne yaptın? Git dedin ya, istemiyorum. Bitti. Ben ne yapabilirim? Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koç olanlar. Lütfen fırsatları görün. Bazen diyorum aşkı bulamayışımın sebebi acaba böyle yılan bakışlı, <laughs> Medusa gibi dokunduğumu taşa çeviriyorum. Yani böyle olmayın. Dokunduğunuzu altına çevirin. Hadi bakalım geldik efendim Boğa burcu bu 15 gün içinde bir şeyleri bitirmen gerekiyor. Özellikle aşkı bitirmen, özellikle üstüne toprak örtmen gereken bir bitiş, bir finito, finish var. Evet. Ve ardından aşk geliyor. Güzel flörtler geliyor ve bunların içinde bir aşkı seçiyorsun ya da var olan aşkta bir yenilenme ama bir eskiye atıyorsun. Demek ki aklında olan eski böyle kemikleşmiş ilişkiler var. Bunları acaba mı ki ben bununla olsaydım mı ki dediğin an bitti. O bilinçaltındaki her şey yüzeye çıkıyor ve onu çekmeye başlıyor. Senin en o istemediğin insanı, o en çok kavgalı olduğun insanı o bilinçaltında atmaya çalıştığın ama kafandan atamıyorsun ya. O insanın bir benzerini çekiyor. Onun için lütfen bak, hazır böyle aşıklar kartı çıktı. Aynı zamanda parasal anlamda da çok büyük bir para, bir anlaşma, sözleşmelere evet diyebilirsin. Arkadaşlar lütfen bu sözlerimi kale alın. Bir de mümkünse ölmüşleriniz varsa rahmet okuyun. Yani Allah anneniz babanız sağsa tabii ki etrafınızdakilere uzun ömürler versin. Ama ve lakin muhakkak ölmüşleriniz vardır. İşte amcanız, amcanızın kızı Allah göstermesin ya da herhangi biri. Yani hepimiz öleceğiz. Bunlara dua okuyun arkadaşlar ya da dualar gönderin. Size çok iyi bir enerji gelecekmiş. Haydi bakalım. Aa, lütfen kartlar ya atma. Bunlar biraz büyük kartlar. Mavi boncuklular elime zor sığıyorlar. Geldik İkizler Burcumuz. İkizler Burcu acayip rüyalar görüyor. Ay inanamıyorum. Yani bu arkadaşlar o kadar ki böyle bir koltukta oturuyorsun. Bir bolluk bereket, romantiklik, o rüyalarda sana anlatacaklar yani veya gösterilecek gerçeksi rüyalar ve aynı zamanda taşınma, bolluk bereket, bir yerden bir yere gitmeyi de düşünebilirsin. Ve kupaların onlusu adına bu kadar mı güzel olur? İşsizlere iş, aşksızlara aşk, aşkta büyük bir mutluluk. Ay.
Ay lütfen. Alın, alın, alın. Al ikizler al. Al ikizler al. Aklında olan biri, romantik biri olabilir bu. Evet, ikizler burcu harika bir zaman dilimi geçiriyorsun, bir mutluluk yaşıyorsun ve taşınmayı düşünüyorsun, rüyalar görüyorsun ve efendim bir tane daha açabilir miyim ya? Bak diğerlerinki de şey oldu da. Evet, yani burada var ya su grubunda hep devamlı su grubu çıkıyor. Su grubu ve çok etkileneceğin bir şeyler olacakmış. Su grupları çıkıyor. Balık, yengeç, akrep. Su grubundan insanlardan bir fayda görme. Bir kişiden çok büyük etki alma veya başarı, ödüller, sonsuzluk işareti. Bir aşktan etkilenme ya da etki alanı yaratma senin için. Ve patır patır da paracıklar geliyor. Kimse bana ikizlerden asla ben kötüyüm demesin. Çünkü bu kadar güzel kartların üzerine. Hadi bakalım şimdi geldik efendim sevgili yengeç. Birazcık şey var böyle, bakmadan bir tane daha çekeceğim. Evet, çok güzel. Taşınmayı, mahkemen varsa adaletli şekilde çözmeyi, taşınmayı düşünüyorsun. Ve aynı zamanda bakın yolculuklar, arabalar, bir araba değişimi olabilir. Servise gidip götürebilirsin ya da bir mahkemen varsa onda kurtuluş olabilir, yükseliş olabilir ve bu mahkeme kartı böyle ölülerin dirilmesi gibi olabilir. Ve burada çift, iki kişi iki durum arasında kalmayı gösteriyor. Yani arkadaşlar lütfen kararsız kalmayın. Sevgili yengeç. Bana aşağıya demişler yengeç arkadaşlar. Ya Neslihan abla sen işte böyle güzel demiştin. Hayır. 2 haftadır gün gün burç burç baktığımda yengeçler için evet güzel şeyler söylüyoruz ama arkadaşlar birazcık olumsuzluklar çıkmıştı açıkçası ya da ben öyle hatırlıyorum ama çıkmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Ama biz ne yapıyoruz? Kurtarma operasyonu yapıyoruz. Sizin lütfen kendi duygusal olarak zaten algılayış şekliniz evrensel olarak, yani yönetici gezegeniniz dahil ay olduğu için hep belirsizlikler, kararsızlıklar ya da dişil enerji olaraktan keskinlik, dişil enerji, baskın bir dişil enerji, baskın bir altıncı his, üçüncü göz, ne derseniz deyin. Böyle olduğunuz için sizler böyle duygularda çok hamur gibi yoğruluyorsunuz. Gerçek hayata dönüyorsunuz artık. Yengeçlere böyle diyorum. Hayalleri bırakın, gerçek hayata dönün. Hala alacakaranlık kuşağı var. Hala kararsızsınız bir ikizler burcu gibi. Bak canlılık, diriliş, yeni cesaretli bir ilişki ya da yeni bir ilişki ya da yeni yola çıkma. Bir de kurtuluş, canlılık. Kurtuluyorsun. Bir şey silkeleyip atıyorsun. Mahkemen varsa mahkemen adil, hakkaniyetli bir şekilde çözülüyor. Her şey senden yana. Üzülme yengeç, bu 15 gün içinde çok güzeller var. Hadi bakalım şimdi geldik sevgili aslan. Aa, aslan der demez çıkmaz mı sana güneş, senin yönetici gezegen. Yani burada Her şey güneşin etrafında dönüyor biliyor musunuz? Galaksimizin parlayan yıldızı güneş. Ama tabii ki ego da var, benlik var, netlik, aydınlık, parlaklık, şanı şöhret var ve aşkta kavuşma, sıcaklık var, muradına erme var. Ya çok güzel bir şey yaşayacaksın. Aslan Burcu doğum günlerinde geliyor. Yani burada bir de yanında bolluk, bereket, baba ya da toprak gruplarının serinletici bir etkisi var. Bir toprak grubu sana iyi geliyor. Boğa, başak, oğlak olabilir. Ya da bu devletle ilgili işlerini anlatabilir bu kart. Veyahut da bu insanla birlikte gezilere gidebilirsin. Devlet, askeriye, polis, yani böyle şeyleri de anlatabilir. Memur, amir, ay çok güzel, bayılıyor eve. Gerçekten çok güzel. Evet, şimdi hemen bakıyoruz bakalım. Sevgili Başak Burcumuz. Başaklar hasta ya da biraz böyle gergin olabilirler bu 15 gün içinde. Bir, devletle ilgili işleri yürümeyebilir. İki, yine bir erkekten eril enerji, otorite bir kişiden bir sıkıntı yaşayabilirler. Mesela gidiyorsunuz, işte bakın soğukluk ve sessizlik. İşiniz çabuk görülmeyebilir. Ya da bu kart aslında sağlamlık, güzellik ve en azından da şeyi anlatıyor bize: sağlamlık, güzellik, sağlam ilişki, sağlam paralar gibi gibi. Yani güzel bir gelir, bir imparatordan bahsediyoruz, öyle kral falan değil. Çünkü kralları da imparatorlar yönetiyor. Bunu unutmayın. Ve efendim Kılıç Şövalyesi biraz soğuk bir günler bu. Dikkat edin, 15 gün içinde bakın hep lay lay lom değil, 15 gün içinde derin derin düşünebilirsiniz. Ya da böyle biraz hafiften hastalık olabilir. Mesela ben bir grip geçirdim ki bakar mısınız hala gripin yaraları üzerimde duruyor. Yani olabilir, böyle bir şeyler yaşayabilirsiniz. Soğuk ortamlardan kaç Başak, soğuk ortamdan kaç. Bak biraz canın sıkılacağı bir fazla kurtarma yapmıyorum artık, tamam. Alma verme dengesini kurmadığın için de olmuş olabilir. Şu anda alma verme dengesini kurmak ister misin? İşte sana fırsat. Hemen beğeni yapıyorsun, yorum yapıyorsun. Aldılar verdiler eşitlensin. Olur mu? Yani diyeceksin ki ben Neslihan ablanın söylediği şeylerden çok mutlu oldum ve bana iyi mesajlar geldi. Hemen bir beğeni kondurayım. Teşekkür ediyorum efendim şimdiden. Evet, geldik efendim. Ve bu para ve güç demektir. Güç, Başaklar, güç, imparator güç. Bir nefes. Geldik sevgili terazi. Ailecek çok büyük bir mutluluk. Bir rüyalar ve hissiyatınız kuvvetlenecekmiş. Ailecek mutluluğa bakar mısınız? Burada kupaların onlusu adına diyoruz ve en azından Çocuklar var, çoluklar var ya da aşkta bir güzellik, yani illa da ailevi mutluluğu demiyorum. Ve aynı zamanda devletle ilgili işler güzel. Bir kız çocuklarınız varsa onlarla ilgili ya da genç kızlar onlarla ilgili olaylar veyahut da taşınma, atama, tayin ya da işte bolluk bereket, bolluk bereket ve efendim güzel genç delikanlı terazilerin güzel aşklarıyla kavuşabileceği. Yani şöyle diyeyim, delikanlı ve kendini delikanlı hissedenler için güzellikler varmış. Hiç umutsuzluğa kapılmak yok efendim. Sevgili terazilere de güzel bir 15 gün diliyorum. Zaten haftalık gün gün burç burçta da ben bunları anlatıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi geldik hemen sevgili akrebimize. Sevgili akrep burcu, evet. Şimdi burada grup çalışmaları var. Burada harikulade, fevkaladenin fevkinde evlilik teklifi var. Ya da burada kader çarkı bir şeyleri seni geciktirmiş. Evet, geciktirmiş çünkü tutuyor yani. Bu kaderi tutan bir şey var. Kimmiş bu kaderi tutan? Ama her şey böyle kolay gelmesin diyor. İnsan ömrü yani. Ömrünce gelsin diyor. Böyle pat diyor bir kere de olmaz. Tekamülünü tamamla, karmalarını tamamla. Birazcık ödüller, terfiler zor gelsin ki kıymetini bil diyor akrebe ve grup çalışmalarıyla birlikte çözümsüz işlerinde çözümleneceği ve aynı zamanda ödüllerin, terfilerin geleceği bir evlilik teklifinin gündeme geleceği ve siz yapıyorsanız da evet denileceğini resmen anlatıyor. İşte size evlilik teklifi. Hadi bakalım. Bekar akrepler sevinebilir. Akrep ve boğada tutulma var. Evliliği fazlasıyla tetikler. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Herkes evliliğe kilitlenmesin. Yani burada güzel bir iş teklifi de olabilir. Grup çalışmaları çünkü aynı zamanda sizin mesela güzellikler yaşayacağınız, mesleğinizde yükseleceğiniz bir zaman dilimini anlatıyor. Evet, geldik efendim sevgili yay burcumuz bu 15 gün neler yaşıyor? Ağlıyor, üzülüyor, geldik yaylara, yaylar, yaylar, ay. Ben yükselen yay olaraktan <laughs> bir kahvemi içeyim arkadaşlar, bir kahvemi içeyim yani. Şimdi yay geçmişin ezeli acılarıyla boğuşuyor. Maddi manevi de olabilir ama yay genelde ya her zaman Jüpiter ona verir ya. Yayın başka şeyler takıyor yay kafaya yani. Evet. Sebepsiz yere korkuyor yani. Şifalanmaya çalışıyor. Geçmişte yaralanmış, yine aynı yaraları hissedebilir. Arkadaşlar karıştırıyorum sevgili yaylar. Evet. Tasasız olacak. Alma verme dengesini kuracak ve bir tane daha açıyorum. Arkadaşlar açayım mı? İnanın gözümün ucuyla gördüm ya.
Kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz. Bırak kurtarmayı falan. Ben bunu kabul edemem. Ben böyle bir şey enerjiyi bozuyorum efendim. Kendimizi yay olarak bir zırhın içine alıyoruz. Olumsuz enerjiler bize çarpıp gidiyor. Bizler birer aynayız. Hadi bakalım. Yaylar şimdi bu 15 gün içinde neler neler olacak? İşte güzel teklifler, kısmetli teklifler, gönül almalar. Hadi bakalım başka ne olacak? Anılar, anılar, geçmiş konuşuluyor, anılar var. Sessizlikte kal. Göl ve deniz kıyılarına git. Ailevi mutluluklar, <laughs> yay olarak ağlamak istiyorum. Yani ailevi mutlulukları söylüyor. Sessizlikte kal diyor ermiş kartı sana. Yani kendinden işte büyüklerden akıl alabilirsin ya da böyle müdürmüş, amirmiş böyle kişilerle bir uyum sağlayabilirsin. Ve güzel kupaların onlusu çıkıyor. Ailevi çok başınızın göğe ereceği, o kadar yüksek böyle tavana vuracağı güzel bir şeyler çıkıyor efendim. Kutlama kutlama üstüne kutlamalar yaylara gelsin. Haydi bakalım. Şimdi geldik efendim. Bakın karmaya çektiğime de iyi bakın. Zenginlik çıktı, zenginlik çıktı. Evet efendim. Şimdi geldik. Üzülen ağlayan yaylar lütfen. Lütfen bana odaklanın. Hayatı doyasıya yaşayın. Jüpiter sizi birazcık olabilir. Doğum haritalarınızda olur, bir açı olur, bir şey olur. Üzülebilirsiniz ama sonrasında Jüpiter sizi çok sevindiriyor. Hadi bakalım geldik Oğlak Burcumuz. Güzel haberler var. Ay, Oğlaklar kredi dahil. Bak başvurduklarında kredi dahil. Onun sonrasında çok güzel bir alma verme dengesini kurabilecekleri harika bir zaman dilimine giriyorlar. Ve güzel paralar biraz geliyor, biraz ver, ver, ver. Ver oğlak ver. Alma verme dengesini kur. Hadi bakalım hemen başla. Şimdi hemen oraya bir beğeni koydur. Hemen oraya bir yorum at. Alma verme dengesini Neslihan ablandan başlayabilirsin. Ve burada güzel zaferler herkes için geçerli bu. Bütün oğlaklar böyle muradınıza ermişsiniz, zaferi kazanmışsınız. Millete duyurmaya geliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Aldınız, kabul ettiniz. Hadi bakalım oğlaklar. Geldik kova burcumuza. Şimdi sevgili kova burçlarım bu 15 günü nasıl geçiyor? Huzur, barış ve durağan geçiyor. Nasıl geçiyor? Evet. Kutlamalarla geçiyor. İşte çok güzel geçiyor. Yani güzel bir kutlama, ödüller, terfiler, kalabalıklar içindesiniz. Çok mutlusunuz. Ne kadar güzel kova burcu. Ve burada durağanlık var. Fakat huzur, barış var. Bir barış demektir bu. Husumetli ve evrenden asla koşulsuz sevgide kalıp hiç kova burcu çünkü hakkaniyet ve hümanistlik demektir. Asla kimseyi üzmeyin. Hani şimdi bazı kovalarda diyor ki abla böyle dedim böyle oldu. Sen insan hakkına girmişsen, kul hakkını almışsan, Veyahut da işte birilerini üzdüysen durduk yerde. Yani o zaman kovanın hümanistliği nerede? Kova, yükselen kova ve ay burcu kovalara da söylüyorum. Ama ödüller, terfiler, kutlamalar yarasın bakalım kova burçlarıma. Hadi şimdi geldik efendim sevgili balığımıza. Sevgili balık burcu, sen de koşulsuz sevgide ve dürüstlükte kal. Güzel teklifler var. Balık çalışmalar yapıyor. Efendim güzel çıktı ya valla. Üçüncüyü açıyorum ya, korkuyorum. Güzel çalışmalarla birlikte değnek prensi çıkmış. Yani hayatınızın böyle teklif teklif üstüne teklif balıklara gibi bir dönemine giriyorsunuz. Bir vakit kalmış ve aynı zamanda bir çalışmalar yapacaksınız. İşte bakar mısınız? Bu çalışmalar, bakın şimdi bu çalışmalar İnternette olabilir, sosyal medya olabilir ya da işte çok güzel böyle bir şey öğrenebilirsiniz. Bu bir dil olabilir, yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz. Eğer işsizseniz işe başlayabilirsiniz. Güzel, yeni, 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 bu yeni çıraklık, yeni bir şeyler öğreneceksiniz. Ritüeller yapabilirsiniz. Mumlar yanıyor, mumlar yanıyor. Yani böyle gibi şeylerle balıkçıklarım uğraşacakmış 15 gün. Sizleri seviyorum ama şu teklifleri değerlendirin. Bu tatile çıkma ya da evlilik teklifidir. Bunu da ayrıyeten belirtmekte fayda görüyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı takipte kalın. Böyle güzel güzel videolar gelecek zaten. Ve lütfen abone olun. Hoşça kalın.